Merhaba, ben Tolga Özşahin. Bugün sana hayat kaliteni ciddi anlamda yükseltecek yirmi etkili alışkanlıktan bahsedeceğim. Çok güzel bir video hazırladım. Çok güzel bir sohbet olacağına inanıyorum. Hem ruhsal, hem fiziksel, hem de sosyal yönden seni bulunduğun yerden daha ileriye taşıyacak bu alışkanlıkları uyguladığında kendindeki değişimi çok bariz bir şekilde fark edeceksin. Videoya başlamadan önce sana tavsiyem bahsedeceğim yirmi maddeyi de dinlemen. En azından hepsi olmasa da sana uygun olan ve yapabileceğin, hayatına dahil edebileceklerin muhakkak olacaktır. Haydi hazırsan başlayalım. bir. Sabah erken kalkmak. Çok kıymetli bir madde aslında bu. Günün bereketi sabahın erken saatlerindedir. Erken kalkmak zihinsel tazelik, verimlilik ve iç huzur getirir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın de hadisinde bahsettiği gibi. Allah'ım ümmetimin gününün ilk vaktinde yaptıkları işleri bereketli kıl. Amin. iki. Yatmadan önce telefondan uzak olmak. Mavi ışığın beyne olan zararlarını muhakkak ki duymuşsundur. Mavi ışık uykunu kaçırır. Aslında telefona baktığımız zaman uykumuzun geldiğini düşünürüz. Ancak gerçekte olan gözlerimizin yorgunluğudur. Gözlerimizin yorgunluğundan göz kapaklarımız kapanmak ister. Gerçekteki durum ise mavi ışık uykuyu kaçırır. Uyumadan en az otuz dakika önce ekranı bırakmak zihnini dinlendirir. üç. Günlük on dakika sessizlik. Bu konuda daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Manevi reçetelerde günlük kendine ayırman gereken beş dakikadan bahsettiğim olmuştur. Çok etkili bir yöntemdir aslında. Hiçbir şey yapmadan sadece sessiz bir ortamda, sessizlik içinde kalmak zihni temizler. İç dünyanı duymana yardımcı olur. Tevekkül aslında olması gereken senin içe dönmene ve Rabbine yönelmene vesile olan tevekküldür. Enfal suresi kırk beşinci ayet bize der ki, ve Allah'ı çokça zikredin ki kurtuluşa eresiniz.
dört. Şükür defteri tutmak. Kulağa komik ya da alışılmadık gelebilir ama hayatında olan ve şükrettiğin üç nimeti her gün yaz. Bu alışkanlık odak noktanın eksiklikten değil, varlıktan yana değiştirir. İbrahim suresi yedinci ayet bize der ki, şükrederseniz size elbette nimetimi artırırım. Bunu aslında biraz hafif düşün, basite indirge. Unutma, kimisi yürüyebildiği için şükreder, kimisi konuşabildiği için. Kimisi üç öğün önüne bir tabak verildiği için. beş. Bol su içmek. Vücudumuzun ortalama yüzde sekseni sıvı. Bedenin her hücresinin suya ihtiyacı vardır. Daha enerjik, daha zinde olman için ve beyin fonksiyonlarının daha da enerjik ve pozitif şekilde ve daha sağlıklı bir şekilde çalışması için bol su içmek önemlidir. altı. Düzenli namaz ve zikir. Nasıl ki bedenimizin ihtiyacı beslenmek ise ruhumuzun da ihtiyaçları vardır. O da ibadettir. Günde beş vakit Yaradan'la buluşmak, Yaradan'a konuşmak her hem sana iyi gelir hem de bağlantını tazeler. Kısacası kalbin huzur bulur. Rad suresi yirmi sekiz. Bu ayet karşımıza çok sık çıkar. Çünkü ayet gayet nettir. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Dua, namaz ve zikir önemli. yedi. Kitap okumak. Biliyorum, ülkemizde çok da yaygın olmayan, gerçekleri konuşmak gerekirse çok da benimsenmeyen bir alışkanlıktan bahsediyorum ama bir alıştın mı inan müptelası olursun. Seni inan ki başka bir noktaya taşır. Bunu sen ve çevrendekiler, herkes bariz bir şekilde fark eder. Günde en az on sayfa okuman bile kafi. En az on sayfa. Bu Kur'an-ı Kerim meali bile olur. En azından Kur'an-ı Kerim'in ne anlatmak istediğini de anlamış olursun. Zihni açar, kelime dağarcığını genişletir. İç gelişimini destekler ve daha birçok şey. Özellikle manevi ve ruhsal eserler kalbe huzur tohumlarını eker.
sekiz. Haftada bir doğa yürüyüşü yap. Toprakla, ağaçla, gökyüzüyle temas içinde ol. Çünkü sen de onun bir parçasısın. Doğayla iç içe olmak ruhsal detoks gibidir. Negatif enerji yerini pozitif enerjiye bırakır. Toprak, Rabbin kullarına ilahi bir hediyesidir. dokuz. Sosyal medya detoksu. Bundan yıllar yıllar önce bir internet sitesinde makale yazmıştım ve o zaman da bu makaleyle ilgili sosyal medya detoksu isimli bir makaleydi bu. Çevremden çokça e, olumlu tepkiler almıştım bu makaleyle ilgili. Haftanın bir gününü seç ve haftada o bir gün bile olsa kendine dijital bir mola ver. Sosyal medyadan gerçek hayata dön. Ekranlardaki aşırı bilgi akışı zihnini yorar. Sen fark etmezsin ama gerçek budur. Bir süre uzak kalman kendi içinde dengeyi sağlamana yardımcı olacaktır. on. Her gün en az bir kişiye iyilik yap. Bu basit bir tebessüm olur. Yaşlı birinin torbalarını taşımak olur. Bunun gibi küçük küçük yardımlardan bahsediyorum. Yardıma ihtiyacı olan birine destek olduktan sonra sana yürekten ve içten bir şekilde Allah razı olsun demesinin mutluluğunu yaşa. Bu alışkanlık kalbini yumuşatır. Hayatını bereketlendirir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın de bir hadisinde dediği gibi, mümin mümine karşı lütufkar, güzel davranmalıdır. on bir. Kendine sınır koymak. Hayır demeye öğren. Bu senin sınırlarını belirler. Bu bir kötülük değildir. Tükenmemenin ilk adımıdır. Ruhsal özgürlüktür. Bu konu üzerine koca bir video çekilir, birçok şey söylenebilir ama unutma ki sınırlar ruhun sigortasıdır. on iki. Sağlıklı beslenmek. Hazır, paketlenmiş, işlenmiş gıdalardan uzak dur. İşlenmiş gıdalardan özellikle uzak dur. Sadece bedeni değil, ruhu da hafifletirsin. Beden ruhun evidir. Onu iyi besle, bütün dengeleri korumuş olursun.
on üç. Günlük dua ve güne niyetle başlamak. Güne niyetle başlamak farkındalığını arttırır. Örneğin, bugün daha sabırlı olmalıyım gibi küçük niyetli davranışları şekillendirir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın de bir hadisinde dediği gibi, kim hayırlı bir işe niyet ederse Allah onu ona kolaylaştırır. on dört. Düzenli uyku. Sağlık açısından, ruhsal ve fiziksel açıdan, günlük hayatımızın kalitesi açısından çok önemlidir. Her gün zor olabilir ama bir uyku saatin olsun. Aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmak biyolojik saati dengeler. Dinlenmiş vücut gün içindeki enerjini arttırır. Uyku bedenin ve ruhun onarımıdır. Düzenli uyku olmadan hiçbir şeyde verimli olamazsın. Kendinden bil. on beş. Kendini affetmek. Kusursuz değilsin. Kimse kusursuz değil. Herkesin bir defosu vardır elbet. Yaşamış olduğun hatalardan tecrübe edin. Öğren. Ama asla kendine yüklenme. Kusurlarını bilerek yaşayan insan özgürleşir. Yine burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis söylemek durumundayım. Allah tövbe eden kulun önceki durumlarına aldırmaz. Çok kıymetli. on altı. Gönül kırmamaya dikkat et. Her sözün karşındaki insan için bir dua ya da yara olabilir. İnsanlar birbirlerini yanlış anlayabilirler. Buradan kasıt bilinçli yapmamaktır. Kelimeler önemlidir çünkü. Her kelime bir etki bırakır. Sözün ağırlığını bilmek erdemdir. Bu bilinç seni yüceltir. on yedi. Sadeleşmek. Eşyada, sosyal ilişkilerde, yaşam biçiminde, zihinde sadeleşmek, unutma ki az olan çoktur. Az çoğu getirir. Aşırıya kaçmak zihni de ruhu da boğar. on sekiz. Kendi iç sesini dinlemek. Bazen kalabalıklar içinde değil, kendi içindeki sessizlikte aradığın cevabı bulursun. Kalabalığın gürültüsünde ruhunun sesini duyamazsın. Ruhunu dinle.
on dokuz. Geceyi tövbe ile kapat. Gün bittiğinde içten ve samimi bir şekilde tövbe ile gününü temizle. Yarına yeni baştan başlamak için ve arınmış olmak için. Tövbe ruhun yeniden doğmasıdır. Zümer suresi elli üçüncü ayeti burada hatırlatmak isterim. Ey nefislerine zulmetmiş kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. yirmi ve son madde. Her gün bir esma öğren ve hayatına al. Örneğin Ya Sabır çek. Bu esmayı hayatına al. Gün içinde sabır pratiği yap. Bu seni dönüştürür. Esma-ül Hüsnalardan her biri ruhuna bir şifa getirir. Bu yirmi alışkanlığı birden olmasa bile adım adım benimse. Her biri küçük gibi görünse de düzenli uygulandığında hayatında büyük farkındalıklar yaratır. Videoyu beğendiysen paylaş ve senin de eklemek istediğin maddeler varsa yorumlar kısmında lütfen buluşalım. Hatta ilk hangi alışkanlığı kendinde deneyimlemek istiyorsan ya da deneyimliyorsan yorumlarda bizimle paylaşabilirsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.